Gitarları alabilirim sadece. Ritimleri misin? Şimdi Yıldız Tilbe'yi hepimiz biliyoruzdur, doğru mu? Koroya biraz destek olalım. Kalbim duraksız hatıralarda. Hepimizin bildiği bir şarkı beraber söyleyeceğiz. Hazır mıyız? Hep birlikte söyleyeceğiz. Bütün misafirlerimizden bekliyorum. Hazır. Beraber. Bir daha. Bir. Az. Orkestra biraz daha az. Korodan bir yana. Çok güzel geliyor. Devam edelim. Kim bilir kimler var. Kim bilir kimler var? Orkestra yavaş. Darbukalar dursun. Daha güçlü alabiliriz herhalde. Bir daha alalım burayı. Kim bilir kimler var.
Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın,
O zaman acımasız olma şimdi bu kadar. Komple. Sizlerden. Devam, çok güzel. Şimdi darbukaları da alalım beraber.
Böyle söyleyince koroyu alabiliyoruz demek ki. O yüzden bütün parçalara eşlik edeceğiz diye düşünüyorum.